Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kurabiye yapacağım. Cennet hurmasıyla yapacağım bunu. Önce yağımı, yumurtayı şöyle bir kasemize alalım. Bu tarifte ben margarin kullanıyorum. Yumuşak bir margarin. yüz yirmi beş gram margarini aldım. Bir çay bardağı kadar da bunun üzerine zeytinyağı ilave ettim. Bir adet yumurta. Tadı çok güzel, besleyici, çok güzel bir kurabiye oluyor. Çayın kahvenin yanına çok yakışıyor. Margarinimiz gayet yumuşak. Hemen dokunduğumuz anda eriyor. iki yemek kaşığı kadar nişasta ekleyeceğim. üç yemek kaşığı pudra şekeri. Çünkü cennet hurmasının içerisine ben iki yemek kaşığı da bal ilave ettim. Baya bir tatlı içimiz olacak. Onun için çok fazla da şeker ilave etmeme gerek yok. Burada çekilmiş ceviz var. Çok ince çektim. Bir çay bardağı bunu da ilave ediyorum. Bir çay kaşığı silme tarçın ekledim. Şimdi kabartma tozunu ekliyorum. Bir paket kabartma tozu. Vanilya eklemeyeceğim. Tarçın ilave ettim. Burada iki buçuk su bardağı un var. Yeteri kadar ilave edeceğim. Şimdi biraz aldım. Bir bakalım, karıştıralım. üç su bardağı artı bir yemek kaşığı dolu dolu un ilave ettim. Kıvamı gayet güzel oldu. Köpük köpük güzel bir hamur. Şimdi şekil vermeye geçeceğim artık.
Hurmayı güzelce çektim. İçerisine iki yemek kaşığı kadar da bal ekledim. Çok güzel, besleyici, güzel bir kurabiye olacak. Hemen şekil veriyorum. Bir çay kaşığı dolu dolu ilave ediyorum. Aslında masada da açsam iyi olacak. Masada şu şekilde açıyorum. Hurmadan ilave ediyorum. Kapatıyorum. Şöyle hafif de bir elimle yastırdım. Zaten içi dolu. Bu şekilde devam ediyorum. Bir tane daha açalım. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Sık sık da yapıyorum. Sonu geldi, sonuna kaldık. İki tane kaldı ki hamurum. Onu da biraz hurmamdan kaldı. Sonra kullanırım artık onu da. Fırını yüz seksen derecede ısıttım. Sıcak fırına sürüyorum.
Kurabiyem hazırlandı. Şimdi fırına gitmeye hazır.